Sergen Yalçın'a kader, Sergen Yalçın problemleri olan bir futbolcu nasip etti. Rafa Silva ile Sergen Yalçın'dan daha güzel ilgilenecek bir Allah'ın kulu yoktu bu ülkede. Çünkü kendisinin geçmişte <laughs> yarattığı sorunları Sergen Yalçın'a yaratan bir oyuncu geldi. Ben o yüzden Sergen Yalçın'ın her açıklamasına inanan tarafım. Elinden gelen her şeyi Rafa Silva için yaptığına inanan tarafım. Ama konu niye bu kadar çirkin anlatıldı? Konu niye bu kadar basın önüne çıkarak anlatıldı? Ben anlam veremedim işte o konuya. Beşiktaş yönetimi bu konuda niye böyle bir adım attı? Ben basın toplantısında rahatsız olduğum konu şu. Örnek veriyorum, Fenerbahçe almak istiyor Rafa Silva'yı. Biz almak istiyoruz. Bize niye satmıyorsunuz? Niye böyle bir basın toplantısı var? Yani basın toplantısında tek aldığım mesaj şuydu. Rafa Silva'yı Türkiye'den birine vermeyeceğiz. Gerekirse paralarını öderiz bilmem ne ama yurt dışına gidebilir. Ne? Niye Türkiye'ye karşı böyle bir nefretiniz var? Niye bir Türk takımı alamıyor? Beşiktaş'ta mutlu olamadıysa Fenerbahçe'de mutlu olamaz mı? Galatasaray'da mutlu olamaz mı? Florya'nın suyundan içmek onun da hakkı değil mi? E belki o da Rafa Silva da Florya'nın suyundan içecekti. Sen niye buna engel olmak istiyorsun? Bende mutsuz olan Cengiz sende mutlu değil mi? Bende mutsuz olan, kadro dışı kalan İrfan Can sende mutlu olamaz mı? Yani biz diğer Türk takımlarına oyuncularımızı verebilirken siz niye diğer Türk takımlarına karşı bir açıklama yapıyorsunuz?